Şekerleri çekmeceye koydum. Annem gelmeden yiyeyim mi?
Çocuklar, anneciğim, ne yapıyorsun? Aa! Nereden buldunuz o şekerleri? <laughs> Gelin bakayım buraya. Anneciğim gerçekten yemekten önce olmaz. Çocuklar lütfen. Annem nereden buldunuz o şekerleri? Kim koydu onları? Siz mi sakladınız? İnanmıyorum size. Anneciğim. Ama bakın bir şey diyeceğim çocuklar. Bir şey diyeceğim anneciğim. O şekerleri yemekten sonra vereceğim. Söz. Ama yemekten önce olmaz. Açmaya başladılar. <laughs> Masal, Toprak. Anneciğim. <laughs> Ama lütfen ya. Şimdi yakalarım ben sizi. Şimdi yakalarım ben sizi. <laughs> Ay korkuyorum ya.
Anne!
Ya düşeceksiniz diye korkuyorum diyecektim, düştün Masal. Anneciğim çok tehlikeli. Lütfen Masal. Lütfen Masal. Sakın. Sakın. Açmak yok sakın. Anneciğim lütfen. Masalcığım getirir misin anneciğim? Söz. Söz veriyorum. Bak yemekten sonra vereceğim anneciğim. Söz. Anneciğim. <laughs> Ya çocuklar.
Anne dur. Moya moya.
Mola mı? Ne molası? <laughs> Bence de mola. Gelin siz. Gelin gelin.
Moya!
Tamam mola gel oğlum gel. Almayacağım anneciğim gel. Gel mola. Ah açıyor. Gel. Ya, açtı. <laughs> İnanmıyorum açtı gerçekten. Gel buraya. <laughs> Yedirmeyeceğim. O şekeri yedirmeyeceğim size. Gel. Ben de size o şekeri yedirirsem. Bak gel buraya. Ay başım döndü. Anneciğim başım döndü. <laughs> Çocuklar. Ah, gel buraya. Gel buraya Toprak. Gelin buraya.
Açıyor.
Anneciğim. Masal lütfen ya annem. Ya nasıl açtın Toprak?
Ben buradayım.
Oradasın öyle mi? <laughs> Gel. <laughs>
Ben açıyorum.
Ya. Ay başım döndü. Vallahi nefes nefese kaldım. Annem lütfen hayır yemek yok lütfen. Hayır ya. Ver. <laughs> Yakaladım. <laughs> O kırıldı. Oh iyi oldu. Şahane oldu. Aa, gitti bütün şekerler. <laughs> Vallahi koşturmasaydınız annem. Ay.
Yenisini alacağım mı?
Üf ya.
Yenisini
Anneciğim şu hale bakar mısın? Bir de yenisini istiyorsun.
Yenisini ayırırsın.
Ah bak o da açıyor. Tamam getir sen de ver anneciğim. Yemekten sonra bak Masal da yiyemeyecek. Orada şekerler var.
Hayır.
Şekerlere basmayın.
Ama benim kokuyor, yenisini alayım.
Tamam söz ver. Tamam kızıma yemekten sonra alacağım söz, tamam mı? O açtı yiyor gerçekten. <laughs> Oğlum yemekten sonra alacağım dedim. Gerçekten verir misin Toprak lütfen?
Bak sen sayacaksın artık.
Alacağım söz. Oğluma da alacağım. Sen ver onu. Toprak. <laughs> Yakaladım seni de. <laughs> Şu diline bak, diline diline boya oldu.
Bakayım.
Gel gel.
Bakayım.
Ver bak gel diline diline aç aç ağzını aç. <laughs>
Bak canım.
Boya.
Bak.
Şekeri alayım.
Aynen.
Şekeri alayım. Aldım. Anneciğim üzgünüm. Toprakçım üzgünüm. Hayır çok da kötü olmadı anneciğim. Veremem oğlum. Gerçekten yemekten sonra vereceğim ben bunu. Hadi anneciğim hadi güzel ol. Hadi bak gel diline bakalım mı senin? Gel gel diline bak sen önce gel. Git bir yatak odasından bir diline bak.
Ama benimki.
Seninki olmadı anne. Seninki boya vermiyor.
Niye?
Rengi çıkmıyor seninkinin. Toprağınki boya verdi. Anneciğim.
<laughs> Bir kere yıkıyor insan.
Tamam. Söz mü? Bir defa.
<laughs>
Tamam. Al. Aferin benim oğlum. <laughs> Ya Toprak aşk olsun annem ya. Neyse ben çok üzüldüm. Videodan sonra biz seninle konuşur anlaşırız, tamam mı anneciğim? Hadi arkadaşlar bir bay bay yapalım mı oğlum?
Bye bye.
Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın, olur mu?